Çankırı merkezde öyle bir ışıklandırma yapmışlar ki cadde, nehir, ışıl ışıl. Adana'm, senin de böyle ışıklandırmalara ihtiyacın var. Söyleyince Savaş DOĞANER söyledi oluyor. Bak. Nehri bu şekilde ıslah etmişler. Sağına soluna böyle beton, ortasında toprak, çimenlik. Ya buraya bak, şezlong at. Yemin ediyorum Paris'teki gibi. Tamam mı? Çok güzel olmaz mı? Işıklandırmaya bakar mısın ya? Harika. Ya bir şehri gösteren akşamları ışıktır arkadaş. Işık, ışık. Defalarca söylüyoruz bunu. Bak nehir boyunca tarihi taş köprümüz var. İnsanlar akın akın geliyor. En çok turist çeken yerlerden birisi. Ama gel gör ki karanlık. Evet, karanlık. Ben buradan dönecektim. Bak sinirimden yolu kaçırdım. <laughs> Güzel yapmışlar. Çankırı yöneticileri, sizi tebrik ediyorum. Bunu da göstermezsem çatlar ölürdüm. Adamların şeyine bakar mısınız? Kaldırımdaki parkelerine. Bak küp şeklinde. Bak bak görüyor musun? Bak şöyle yapınca daha net anlıyorsun. Ama aslında normal bildiğimiz parke. Ama öyle bir desen vermişler ki şu güzelliğe bak ya. Bizde de hep gri, gri, gri bildiğimiz kilit parke. Lan şikayet edince vallahi şikayet etti oluyor ya.